Merhaba arkadaşlar, hepiniz mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, lezzetli, misafirlerinizin ve kendinizin çok seveceği bir tatlı tarif ile karşınızdayım. Mozaik pasta herkesin de bildiği gibi hem hafif hem lezzetli hem de herkesin damağına uygun bir lezzet. Hemen malzemeleri sizlerle paylaşmak istiyorum mozaik pasta için. iki paket petibör bisküvi, üç yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı kakao, fındık veya ceviz iri dövülmüş, bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı eritilmiş tereyağı. Yapılışına geçmeden önce şöyle bir dipnot geçmek istiyorum size arkadaşlar. Herkesin bildiği bir tarif ama benim yaptığım tarif ölçülere, malzemelere uyarsanız daha da lezzetli bir mozaik pasta elde etmiş olursunuz. Hemen yapılışına geçmek istiyorum. dört eş parçaya böldüğümüz petibör bisküvilerimizi kabımıza aldıktan sonra üzerine bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı kakao karışımını ayrı bir kapta karıştırdıktan sonra bisküvilerimizin üzerine ilave ediyoruz. Hazırladığımız sosumuzu bisküvilerimizin üzerine ilave ediyoruz. Petibör bisküvilerinizi iri parça olacak şekilde bölmeyi unutmayın. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine cevizimizi ilave ediyoruz. İri dövülmüş ceviz olacak. Silikon kek kalıplarına streç film yerleştirip hazırladığımız iç harcı ilave ettikten sonra buzdolabının derin dondurucu bölümünde en az iki saat bekletiyoruz. Daha sonra da servise hazır. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Başka bir pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.